yediden yetmişe herkes katıldı, spor yapmanın heyecanını yaşadı. Amatör spor haftası etkinlikleri dolu dolu kutlandı. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Spor Genel Müdürlüğü ile Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu tarafından her yıl ortaklaşa planlanan ve her yaştan insanın spor yapması için düzenli olarak gerçekleştirilen Amatör Spor Haftası etkinlikleri Erzurum'un Oltu ilçesinde de gerçekleştirildi. Düzenlenen etkinliklere yediden yetmişe her kesimden vatandaş katıldı. Badminton ve tekvando gösterileri yapıldı, sporcular performanslarını sergiledi. Katılımın en yoğun yaşandığı etkinliklerde nefesler tutuldu. Minik bedenler hünerlerini sergiledi. Aileler de çocuklarını meraklı gözlerle izledi. Amatör Spor Haftası etkinliklerinin en gözde performansı ise Türk bayraklı sürpriz oldu.